Efendim merhabalar. CHP içindeki tartışmaların bir zoom çekiminden sonra, daha doğrusu onun deşifre edilmesinden sonra farklı bir boyuta taşındı. İnsanlar eteklerindeki taşları ortaya dökmeye ve dertlerini, meramlarını daha net bir şekilde dillendirmeye başladılar. Kılıçdaroğlu elinde somut hiçbir done, veri, tutunacak bir dal olmamasına rağmen sadece delege ve parti üstündeki tahakkümüne dayanarak, yani güçlü bir argüman ortaya koymadan o koltukta oturmaya devam etmesini gerektirecek bir siyasi konsept çizmeden çok rahat bir şekilde direnmeye devam ediyor. Direnmeye devam ederken farklı gelişmeler de vuku buluyor. CHP Halk TV ile irtibatını kestiğini söylerken ambargo uyguladığı ve havuz medyasına vagon olarak eklenen Demirören grubuna ambargoyu kaldırdığını işaret ediyor. Yani dolaylı olarak Erdoğan'ın desteğini alıp ve Erdoğan medyasında boy gösterip CHP başında kalabilme sürecini başlattılar. Zaten Erdoğan da muhalefet yerli ve milli olursa biz de gerekeni yaparız diye seçimden önce onlara açık kapı bırakmıştı. Enteresan bir yere doğru gidiyor Türkiye muhalefeti. Bakalım CHP içindeki süreç, başlamış olan, fitili ateşlenmiş olan süreç nerede bitecek, nerede patlayacak? Tamamını özetliyorum. Kılıçdaroğlu çıkıp dedi ki 10 cephede yara almış bir komutan savaşa devam etmelidir. Kılıçdaroğlu aklımızda dalga geçiyor. 10 cephede savaş kaybetmiş bir komutana 11. cephe verilmez. Normal şartlar altında 2. cephede verilmez ama Türkiye şartları ve Kılıçdaroğlu'nun gerçekten de CHP içinde yaptıklarına bakarak herkes ona kredi tanıdı. Ki yerel seçimde bir zafer elde etti ki aday olmayarak bu zaferi bu seçimleri de kazanan ya da kazandıran adam olarak tarihe geçecekti. Ama orada şahsi arzuları, parti içinde onu destekleyen kliğin onu aday yapma planı her şeyin önüne geçti. Düşünebiliyor musunuz? Kılıçdaroğlu AKP dönemini bitiren adam olarak tarihe geçecekti. Aday olmasaydı Kılıçdaroğlu hali hazırda AKP rejimini yaşatan adam olarak tarihe geçiyor. Kendisine bu kötülüğü neden yapıyor? Neden kendisinden bu kadar nefret ediyor? Neden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'nı kendisinden daha çok seviyor? Çok enteresan bir soru değil mi? Çok enteresan bir tercih değil mi bu? Evet. Bu çıkıp Kılıçdaroğlu bile dedi ki bir mülakatında biz 40'a 60 kaybetmiş olsaydık kaybetmiş olurduk. Ama sadece 48'e 52 kaybettik. Bu kelime oyunlarının hiçbir karşılığı yok. Aritmetik olarak da karşılığı yok.
48'e 52 dediğin neyi biliyor musun? Ekmeleddin. Ekmeleddin'in ki o zaman ne Halk TV vardı, ne Fox bu kadar güçlüydü, ne işte Sözcü TV vardı, diğer güçlü sosyal medya organları, platformları vardı. Ekmeleddin'in aldığı oyu alabildin. Kimi kandırıyorsun? Kendini bile kandıramazsın. 48'i bir zafer olarak göstererek. Çok komik bir tavır değil mi? Bakın, sıkışan siyasetçiler istatistiklere sarılır. İstatistikler de yalan söylemenin en güçlü perdeleridir. Yani yalanları perdelersiniz onlarla, istatistiki oyunlarla. Evet, ne demiştik? CHP'de ipler koptu. Yapılan toplantıda, ki ismini de zikredelim. Haberi Altan Sancar'dan aldım. Çok başarılı bir gazeteci. Çıktı, toplantıları takip etti ve insider bilgiler getirdi. Diken'deki yazısında okudum. Şöyle aktarıyor. Önce şunu söylüyor. Yarın yapılacak parti meclisi toplantısı bugünden daha da sert geçecek diyor. Demek ki bugünkü de oldukça sert geçmiş aldığı bilgilere göre ki dışarıya sızanlar şunlar: Kılıçdaroğlu kurultayı bu yıl toplamak zorundayız demiş. CHP'yi bilen ve bagajı olmayan birini getirin, hemen istifa edeyim demiş. Yani beni ikna edeceksiniz diyor. Önce partiyi kime bırakacağım? Şunu itiraf ediyor aslında. Parti benim elimde. Kime istersem, keyfim kime gelirse ona devrederim. Öyle herhangi birine ben bu partiyi devretmem. Bunları bağlayacağım. Yorumun sonunda çok ciddi bir yere bağlayacağım. Aday olmayabilirim diye bir cümle kuruyor ama aday olmayabilirim diye kurduğu cümlelerin sonunda hep şunu söylüyor. Ama delege de beni istiyorsa ne yapayım ki? Kimsenin iradesine ben tahakküm uygulayamam ki. Yani Kılıçdaroğlu parti içi politikalarda da aklımızda dalga geçmeye devam ediyor. Seçim sürecinde insanların gönlünde kaldığı yeri, kazandığı yeri koruyabilirdi Kılıçdaroğlu. Çıkıp seçimden sonra deseydi ki, ey halkım denedik, elimizden geleni yaptık, size karşı mahcubuz, kazanamadık. Ama CHP bizim kurduğumuz planlar istikametinde bu seçimi bir gün mutlaka kazanacak. Bu seçimi bir gün mutlaka kazanabilmesi için ben geri adım atıyorum ve CHP'nin önünü açıyorum deseydi gerçekten acı duyacaktık. Ama onu farklı bir yere koyacaktık. Diyecektik ki CHP'de çok güzel işler yaptı. En azından bize kazanma umudu olan bir süreci hediye etti. Şimdi onu da diyemiyoruz. Yaptığı her şey kendi adaylığı içinmiş diyoruz. Bunu o dedirtiyor bize. Kılıçdaroğlu dedirtiyor. Bu kötülüğü kendine neden yaptığını o kadar merak ediyorum ki. Değişim olmazsa yerel seçimlerde kaybetme riskimiz var demiş Ekrem İmamoğlu. Ve tartışmalar böyle devam ederse aday da olmama ihtimalinin olduğunu ima etmiş. Açıkça diyor ki parti içindeki en güçlü aktörlerden ve en büyük zaferi kazanmış olan adam İmamoğlu, değişim olmazsa yerel seçimleri kaybetme riskimiz var. Bence de var. Tablo ortada. Türk seçmeninin tablosu ortada.
Erdoğan'ın kamu gücü, medya gücü ortada, finans gücü ortada. Heyecan oluşturamaz. Yerle bir olmuş yönetimle yerel seçime girerseniz, yani Einstein'ın dediği gibi aynı şeyleri deneyerek farklı bir sonuç elde edemezsiniz. Farklı bir sonuç elde edebilmeniz için jackpot'ta olduğu gibi mucizevi bir şekilde 3 tane rakamın o kadar çok kombinasyon içinde yan yana gelmesi gerekiyor. Kendimizi kandırmayalım. CHP şunu görüyoruz. Parti aktörleri arasında bağlar kopmuş, partiyi elinde tutan muhalif delegeleri, belediye başkanlarını, işte yöneticileri ekarte edip partiyi yeniden şekillendirip Kılıçdaroğlu'nun haznesi gibi kalacak olan bu sürece karşı isyan eden bir grup var. Bu isyanı desteklemeniz gerekiyor. Yani CHP'de şeffaf, adil bir seçimle genel başkanlık seçiminin rekabetçi bir şekilde vuku bulması gerekiyor. CHP'nin Halk TV ile yapılmış bir sözleşmesi varmış. İlginç yani. Ben partilerin TV kanallarıyla sözleşme yaptığını bilmiyordum. Demek ki böyle bir şey de varmış ve bu sözleşmeden çıktıklarını söylüyorlar. Ne demek bu? CHP'nin yayın haklarını mı verdiniz Halk TV'ye? Neydi o sözleşme? Yani ilk olarak oraya çıkıp mı konuşuyordunuz? Sadece oraya çıkıp mı konuşuyordunuz? Şimdi çıkılmayacak. Neden? Çünkü Halk TV'de değişimi destekleyen aktörler boy göstermeye başladı ve Halk TV cezalandırılıyor, şeytanlaştırılıyor. Siz Erdoğan'ın yaptıklarını yapıyorsunuz. Çok çirkin değil mi? Bu enstrümanlar çok mide bulandırıcı değil mi? Bakın bugün bir sokak röportajı çok popüler oldu sosyal medyada. 3 tane gence soruyorlar, isyan ediyorlar. Diyor ki oy verdik bir hafta sonra. Bir hafta sonra zamlar başladı. Bir daha bunlara oy verir miyiz? Şöyle böyle saydırıyorlar. Zeki olan sokak röportajcısı diyor ki ama yerel seçimler var. Kime vereceksiniz? AK Parti'ye vereceğiz diyor. Niye? Muhalefete bakıyoruz diyor. Hallerine baksana, onlara mı vereceğiz? Yani şu fotoğrafı bakın. Görün şu fotoğrafı. Bir Anadolu fotoğrafı var. Büyük şehirlere de göçmüş bu Anadolu fotoğrafı. Sadece Kırşehir, Yozgat, Bayburt, Erzurum, Malatya'da değil. Bu fotoğrafa gerçekten ulaşabilecek bir yönetim, bir aday tercih etmediğiniz sürece ya kötü ama bunlara mı oy vereceğim ikilemini kıramayacaksınız. Toslayıp geri düşüyorsunuz. Toslayıp geri düşüyorsunuz. Siz ideal olanı yapmakla mükellef değilsiniz. Siz seçimi kazanabilecek formülü yakalamakla mükellefsiniz. CHP bu konuda ciddi adımlar atmıştı. Maalesef ve maalesef, maalesef devamını getiremedi. Erdoğan da bu zemini çok güzel bir şekilde kullanıyor. Ekonomi ne kadar kötü olursa olsun elindeki medya gücüyle muhalefeti çapsız bir şekilde gösteriyor. Hain, PKK işbirlikçisi vesaire gösteriyor ve kerhen Kararsız kitleleri her seferinde, her defasında kazanabiliyor. Bunu bir kere başaramadı. Ankara ve İstanbul seçimlerinde doğru adayla gidildiği için insanlar kerhen AKP'ye oy vermediler. Gittiler, dediler ki bu insanların arkasında durabiliriz. Bunlar bizi destekleyip bir yere taşıyabilirler fotoğrafı verildiği için. Son soru CHP yönetimine, gerçekten çok merak ediyorum. Ne kadar daha uzatmayı planlıyorsunuz? Kaç seçim daha kaybetmeyi planlıyorsunuz? Kaç seçim daha kaybederseniz başarısızlığınızı kabul edeceksiniz? Bu işi sizin götüremeyeceğiniz, beceremeyeceğiniz ve başkalarına şans tanınması gerektiğine inanıyorsunuz. Planınız ne? Hem Türkiye için hem parti için planınız ne? Neyi farklı yapacaksınız ki kitleler tekrar size inanıp etrafınızda kenetlenecek ve bir ittifakı bir arada tutacaksınız? Şunu unutmayın. Millet İttifakı'nı ayakta tutabilmek için de, yeniden şekillendirebilmek için de bir lidere ihtiyaç var. Çok sert ifadeler kullandılar Kılıçdaroğlu hakkında. Millet İttifakı'nın çok önde gelen aktörleri. Özellikle Zafer Partisi Ümit Özdağ'la yaptığı o gizli protokol ortaya çıkınca. Planınız ne arkadaşlar? Kaç seçim daha kaybetme planınız var? Kaç seçim daha yerle bir olma, gençlerin umudunu yerden yere çalmayı düşünüyorsunuz? Seçim ya da seçimler kaybetmiş bir ana muhalefet lideri yerle bir olduğunda gereğini yapmazsa, iktidara yeri geldiğinde, o kırılma noktası geldiğinde kardeşim gereğini yap, ülkeyi batırdın diyemez. Çıkar der ki sana Erdoğan, sen de partini batırdın ama gereğini yapmadın. Evet, bu tablo sadece Erdoğan'ın ve AKP'nin işine gelen bir tablo. Çok seri bir şekilde muhalefetin toparlanıp kitleleri ayağa kaldıracak, Millet İttifakı'nı ayağa kaldırıp yerel seçimler için diri bir hale getirecek hamleler yapması gerekiyor. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.